Pis, pis, pis. Pis, pis. Ya kutu. Neydi? Günaydın. Hepinize günaydın diliyorum. Hepinize. Korsan sana da. Evet, aşağıdakiler de başladı. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar hepinize. Bir şey yokmuş deyip tekrar yatmaya gidiyorlar. Uzanıyordular. Bugün yağmur kesti. Hafif bir güneş var. Köpekler öyle kestiriyor. Şimdi dışarı çıkacağım ben de. Bugün biraz uyuyakaldım dün. Canlı yayın geç bitmişti zaten. Şimdi dışarı çıkacağım. İşlerim erken biterse canlı canlı bir yine YouTube üzerinden bir canlı yayın yapabiliriz. Köpeklerin hepsini teker teker göstereceğim. İşler erken biterse. Öğleden sonra inşallah canlı yayın yaparız. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler hepinize.